Bugün burada farkında bile olmadan ruhumuzu çökerten, bedenimizi tüketen o görünmez döngüyü kırmaktan konuşacağız. Çoğumuz için günler birbirinin aynısı gibi geçiyor. Sabah kalkıyoruz, işe gidiyoruz, saatlerce çalışıyoruz, akşam eve dönüyoruz, yemek yiyoruz, televizyon izliyoruz, sosyal medyada dolaşıyoruz, sonra uyuyup ertesi gün aynı döngüye giriyoruz. Peki bu rutin bizleri gerçekten mutlu ediyor mu? Bizi huzurlu, enerjik, şükreden bireyler haline mi getiriyor? Yoksa bizi daha tahammülsüz, huzursuz, mutsuz, yorgun ve halsiz mi yapıyor? Gelin bu monoton hayattan kurtulmak için bazı adımları birlikte keşfedelim. Birinci adım, farkındalık, ne yaptığımızı görmek. İlk adım farkına varmaktır. Gününüzü bir değerlendirin. Gün boyunca yaptığınız aktiviteleri listeleyin. Ne kadarını mecburiyetten yapıyorsunuz, ne kadarını gerçekten istiyorsunuz ve en önemlisi sizi geliştiren, sizi mutlu eden, size huzur veren aktiviteler bunların içinde var mı? Eğer cevabınız hayırsa değişim zamanı gelmiş demektir. İkinci adım, boş alışkanlıklardan kurtulmak. Telefonlarımız, televizyon, internet. Bunlar hayatımızın merkezi haline geldi ama bizi geliştirmek yerine çoğu zaman oyalıyorlar. Boş vakitlerimizi farkında olmadan tüketiyoruz. Her gün saatlerce dizi izlemek, sosyal medyada gezinmek, haberleri tekrar tekrar okumak. Bunların yerine bize fayda sağlayacak, ruhumuzu ve zihnimizi besleyecek alışkanlıklar geliştirebiliriz. Mesela kitap okumak, yeni bir beceri öğrenmek, bir enstrüman çalmak, faydalı sohbetlere katılmak veya bir spor dalıyla ilgilenmek gibi. Üçüncü adım, zihnimizi ve ruhumuzu beslemek. Monoton, hayatın en büyük sorunlarından biri, bizi sadece fiziksel değil ruhsal olarak da yıpratmasıdır. İnsan ruhunu ve aklını beslemezse körelir. Manevi anlamda gelişmek için düzenli olarak Kur'an okumak, hadisleri öğrenmek, sanat öğretilerden faydalanmak ve dua ile kalbimizi güçlendirmek gerekir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere ibadetin sadece namaz ve oruçtan ibaret olmadığını, tefekkürün, ilmin ve güzel ahlakın da ibadet olduğunu öğretmiştir. Dördüncü adım, bedenimizi güçlendirmek ve harekete geçmek. Hareketsizlik bedenimizi zayıflatır, enerjimizi düşürür ve bizi daha bitkin hale getirir. Gün içinde ufak egzersizler yapmak, yürüyüşe çıkmak, bir spor dalıyla ilgilenmek bedenimizi ve zihnimizi canlandırır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bedenin de üzerimizde bir hakkı olduğunu hatırlatmıştır. Sağlıklı ve zinde bir beden, güçlü bir ruhun temelidir. Beşinci adım, amaç ve hedef belirlemek. İnsan bir amaç ve hedef olmadan yaşadığında hayatı boş bir şekilde akar gider. Kendimize bir yön belirlemeliyiz. Hedeflerimiz olmalı, bir ilim öğrenmek, insanlara faydalı olmak, arkandan bir eser bırakmak, güzel bir iş kurmak, sağlıklı bir yaşam sürmek, çocuklarımıza iyi bir örnek olmak. Kendi içimize dönüp sormalıyız. Benim bu dünyada bir gayem var mı? Eğer cevabımız yoksa işte o zaman hayatımızı değiştirme vakti gelmişte geçiyor demektir. Sonuç, bugün bir şeyi değiştirin. Hayatınızı değiştirmek için çok büyük devrimler yapmanıza gerek yok. Küçük ama bilinçli adımlar yeterli olacaktır. Telefonunuzu bir saat daha az kullanın. Bir akşam televizyon izlemek yerine bir kitap okuyun. Beş vakit namazı camide kılmaya niyet edin ve en azından yatsı namazına kesin gidin. Sabah namazından sonra on dakika tefekkür edin.
Bir dostunuzla derin bir sohbet yapın. Bir gününüzü sosyal medya yerine bir iyilik yapmaya adayın. İşte bunlar hayatınızı monotonluktan çıkarmaya başlayacak ilk adımlardır. Sevgili dostlar, hayat bir kez yaşanır. Onu gerçekten dolu dolu yaşamak, faydalı olmak, huzur bulmak, ruhumuzu beslemek bizim elimizde. Gelin bugünden itibaren hayatımızı daha anlamlı, daha bilinçli, daha huzurlu hale getirmek için harekete geçelim. Unutmayalım, değişim bir karar ve ilk adımla başlar.